Ne aldın?
Bugün e, yazma aldım. Bol bol yemenler aldım. Güzel güzel.
Bize de göstereceğim mi?
Göstereyim.
Göster bakalım neler aldın, ben merak ediyorum.
Evet, şimdi bunları böyle güzel güzel aldım.
Ne yapacağım bunları Ayşe Hanım?
Gayrı. Oğullarımın cehizlerini ayarlayacağım gayrı. Bundan sonra evet.
Aa! Çeyiz,
O, evet, cehiz dizeceğim oğullarıma.
çeyiz mi kaldı kız bu tarihlerde?
Oo, daha sen neler bir sen git de bir gör bakalım. Çünkü ikisine otuz taneden fazla elli tane var.
Kaç tane?
Samimi söylüyorum, gerçek diyorum, elli tane.
Tamam.
Hepsini.
Bunların hepsini yeni aldın.
Evet.
Bir seferde mi aldın hepsini?
Hepsini bir seferde.
İyi hadi bakalım. Aç bakayım bir tanesini. Şöyle en güzel duran bir tanesini. Şunu aç bakayım. Şu nasıl bir şey mesela? Şunu merak ediyorum.
Bak içine de oyasını koydum ki alaşken götürdüm.
Boyası da mı var?
Evet, oyasıyla birlikte dedim alayım.
Ha.
Oyalarına göre aldım.
Boya da, oyayı kim yaptı?
Kendim yaptım oyalarımı.
İnanmıyorum.
İnanmıyor, kendi yaptım oyalarım.
Gelin alacaksın, gelinlere bunu çeyiz vereceksin.
Evet, mecbur, mecbur vereceğim.
Sen ister mi gelinler acaba?
Ya senin aklın peynir ekmekle miydin? Mecbur istiyorlar. Aha böyle yatağın üstüne bir odanın birine seriyorlar. Gerçek diyorum. Kaynana ne getirdi? Acaba kaynana ne serdi?
İstiyorlar.
İstiyorlar tabii ki.
Şimdiki gelinler.
Şimdiki gelinler örtünse de örtünmese de istiyorlar.
İyi hadi bakalım. Aç sıradan öbürlerine bakalım. Ben de yanına gelsem kamerayı tutacak biri yok.
Örtünse de örtünmese de istiyorlar. Öyle yağma yok. Gelin bu.
Vay gelinler vay. Şimdiki gelinler istemez diye düşünüyorum da.
Sen öyle zannet.
Ama hepsi yazma mı?
Hepsi yazma. Değişik bir şey almadım.
Hepsinde oya mı var böyle tek tek? Kaç tane oyan var senin ya?
Ya kaç tane yanmadı. Sen
Ha sen oyaları yaptın, oyalara göre aldın.
tabii ki ona göre aldım, mecburum.
Bakın arkadaşlar, bu yazmayı almış. Oyası hazırmış, gitmiş elindeki oyalara göre yazma seçmiş.
Öyle alacağım tabii ki. Öyle almayınca olmuyor. Bak.
Annelik böyle bir şey işte.
Bakın.
<laughs> Kendi gençliğinde ne varsa şimdi aynısını hissediyor.
Oyalarıma göre yazma.
Her birinin içinde inanmıyorum, gerçek gibi ya.
Oya var, oya bakın. Ya gerçek tabii ki.
Bunda da mı var?
E, bizim de var, bizim daha bak görüyor musun?
Aa, pembe e, pembe çiçek var aldığı yazmada.
Pembe değil, mor çiçek var, mor da oya.
Mor mu? Ha mor, pardon. İçinden de aynı mor şekilde oyası çıkıyor.
Lila da oyası var. Evet, liladan da oya, siyahla lila da oya var.
Bu oyaları işledin, götürdün.
Evet.
Yazma alırken hepsine uygun yazmayı seçtin, aldın.
E, öyle alacağım tabii ki. Ha, havlularda da öyle diyeceğim şimdi. Havluları götüreceğim, sereceğim, oyalı, ördüğüm örneklere göre havlu alıp da geleceğim. Ya. <laughs> Senin öyle bildiğin gibi olmuyor, senin unuttuğun gibi.
Vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? Allah razı olsun. Ee, güzel bir şeyler yapmışsın. Ama şimdiki gelinlerin bunlar dönüp bakacağını hiç sanmıyorum.
Ya sen, sen, sen zannetme, senin kafan o kadarına çalışıyor. Gerçek diyorum, samimi diyorum, Allah hepsini istiyorlar.
Kaynanamın kafası kurtlanmış, bunlar ne işe yarar deyip çöp atarlar.
Sen öyle zannet. Kimse çöpene yatmaz onları.
Onu bir de üstelik birbirlerine kerci yapmak için. Ha bunu kaynanam getirdi, bunu şey getirdi diye de göster, gösteriyorlar tabii ki.
Bir de hava talla mı diyorsun?
Ha kaynanam değil. Ha, neyse. Ha, bak bunlar da Yemenilerim. Bakın bakın pek güzel.
Yemeni nedir? Bunlar Yemeni mi şimdi?
E, yazma da işte ben Yemeni diyorum.
Şu yazma dediklerinde Yemeni dediklerin farklı mı Ayşe Hanım?
Yok hepsi aynı. Kimi Yemeni der, kimi değer mi der, kimi yazma der işte. Aha işte hepsi bunlar. Burada böyle az göründüğüne bakmam. otuz tane, kırk tane mi? Böyle şunlar da güzelliğe bak.
Yemenilerin doyası var mı?
Hepsinin var. Onlar da içinde bak, görüyor musun?
Aç bakayım şu Yemeni'nin bir tanesini. O ne? Onlar ne?
İşte ha işte ha Yemenli.
He, Yemen dediklerim onlar mıydı?
Ee, ha bak.
Nasıl bir şeymiş? Neyse açma. Hediyelik aldığın için paketleri açma.
Yok dikeceğim bunları çıkardım.
Ha onlarda da oya var.
Onların da oyasını aldım tabii ki.
Hmm.
Bunların da oyalarını dikeceğim bunlara. Ya.
Sen neymişsin be Ayşe Hanım?
Bak görüyor
Neyse. Ee, Ayşe Hanım'a kocaman bir teşekkür ediyorum arkadaşlar. O bir anne. Evlatlar için, gelinler için.
musun? Mecbur aldım.
Kaç yıl önce hazırladın o oyaları?
Belki yirmi, belki on beş, belki on.
Daha çocuklar doğduğunda sen onları mı hazırladın?
Herhalde.
Vay be.
Havlular da aynı alacağım. Daha havlu da yiyeceğim böyle. Ya da havluları <laughs> koyacağım alacağım.
Arkadaşlar Ayşe Hanım'ın e, oğulları için, gelinleri için e, çeyizlik, yemeni, yazma, başka ne vardı?
Bunları aldım. Daha dur al, aldıklarımı gösteririm yine de.
Tamam, bundan sonra ne alırsan bize göster.
Evet, liflerimi örüyorum.
Söz mü? Ne alırsan.
Evet, lif örüyorum işte güzelce ne hep her şeyim.
Tamam.
Onları da göster.
Yemenileri ve yazmaları alışverişini izledik. Neler aldığını. Teşekkür ediyoruz Ayşe Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Bizimle paylaştığın için.
Ben de teşekkür ederim.
Hoşça kal. Şimdi.
Umarım beğenmişsinizdir. İkisini dikişer aldım ki gelinlerimden fark olmasın diye.
Ah canım.
Hep ikişer ikişer aldım.
<laughs>
Hepsi, hepsinden dikişer aldım. Yani hiç tekli almadım.
Peki. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.